Lakshmi benim karım, ben de onun kocasıyım.
Kocası. Benim kocam olman gerekmiyor muydu? Biz seninle evlenmek üzereydik. Lakshmi gelmeden önce evliliğimiz kesinleşmiştir Rishi. Kesinleşmemiş miydi? Hala evleniyoruz değil mi? Söyle, söyle. Biz, biz evleniyoruz değil mi? Yoksa evlenmiyor muyuz? Söylesene.
Ah. Malişka, ben şey...
Söyle. Şey ne? Söyle, cevap ver bana.
Ben... Hayır, Malişka, bak bir kere beni dinler misin lütfen?
Evet.
Sorduğun soruya nasıl cevap vereceğimi bilmiyorum Malişka.
Ben cevabımı aldım Rishi. Ben sorumun cevabını aldım. Senin bu, bu tedirginliğin benim senden alabileceğim en büyük cevap oldu. Lakshmi'yi bırakmak istemiyorsun değil mi? Kim o? Lakshmi de kim? Benim yanımda kim o? Ne yani? Benim kadar güzel mi? Benden daha mı güzel? Daha mı zeki? Daha mı kaliteli? Ne? O bir hiç. O kızın klası ne ki? Onun hiçbir şeyi yok. Ne evi, ne ailesi. Hatta doğru düzgün bir geçmişi bile yok.
Malişka yeter! Yeter. Lakshmi'nin aleyhinde tek kelime bile etmeni istemiyorum. Lakshmi'nin her şeyi var çünkü yanında ben varım, anladın mı? Ve ben olduğum sürece ona hiçbir şeyin eksikliğini hissettirmem. Ben onun kocasıyım. Ve o da benim karım. Ve eğer birini suçlayacaksan, birine kızacaksan, bir şey diyeceksen bana söyle. Ben dinlerim, her şeyi kabul ederim. Ama Lakshmi'ye karşı tek kelime bile edilmesini kabul edemem Malişka. Ve sen çok şey söyledin. Evet, kabul ediyorum. Evlenmeden önce seninle bir ilişkimiz vardı ama o evlenmeden önceydi. Şimdi Lakshmi ile evliyim, onunla bir ilişkim var ve ben ona aidim. O benim hayat arkadaşım, hayatım. Ben kendi ellerimle onun alnına sindur sürdüm. Boynuna nikah kolyesi taktım. Onunla birlikte yeminler ettim, söz verdim. Her zorlukta, her sorunda, her zaman yanında olacağıma söz verdim.
Ne zamana kadar? Hı? Ne zamana kadar onun yanındasın? Ondan boşanınca ne olacak? Ha bir dakika. Sen zaten ondan hiç boşanmayacaktın değil mi? Ondan hiç boşanmayacaktın değil mi? Ondan boşanacak mısın, boşanmayacak mısın?
Bunu bilmiyorum Malişka. Geleceğinde ne olacak bilmiyorum. Şimdi ne olacak hiçbir fikrim yok. Benim Lakshmi ile evleneceğimi hiç tahmin eder miydim? Onun bu kadar iyi bir insan olduğunu tahmin eder miydim? O kızın benim hayatımı kurtarmak için kendi hayatını hiçe sayacağını düşünür müydün? Söyle, eminim düşünemezdin. Malişka, kaçırılacağını hiç düşünür müydün? Bugün şu anda burada bu şekilde kavga edeceğimizi düşünür müydün peki? Ben boşanmak için mahkemeye başvurdum ama başarabildim mi? Boşandım mı? Hayır. Sana nasıl cevap vermemi bekliyorsun? Bazı durumlar, bazı sorular, bazı cevaplar sadece zamana bağlı. İnsan bunu kontrol edemez.
Ve ben de artık doğru zamanın gelmesini bekleyemem Rishi.
Ben sorduğum sorunun cevabını aldım. Cevap çok basit. Sen Lakshmi'yi bırakmak istemiyorsun Rishi. Ve seni anlıyorum. Anlıyorum Rishi. O yüzden seni gözüm görmesin. Çünkü senden nefret ediyorum. Sen, senden nefret ediyorum Rishi.
Malişka, Malişka!
Bu kız neden böyle sinirli? Evden çıkmadan önce Rishi'ye biraz kızgındı. Ama şimdi ne oldu böyle? Malişka?
Malişka'nın nesi var böyle? Niye bu kadar sinirli? Ve bana neden senden nefret ediyorum dedi ki? Ne yaptım ben? Lakshmi'ye neden laf söyleteyim ki? Bırak Malişka'yı. Kimse ona bir şey diyemez. Lakshmi'ye karşı kötü bir şey söylemelerine izin vermem. Lakshmi benim için bambaşka. Ve kimse aramızdaki bağı anlayamaz. Neyse, Malişka odadan sinirle çıktı. Şimdi kesin daha da öfkelenecek. Umarım sinirle saçma sapan bir şeyler yapmaz.
E, Rishi, oğlum bana bir bardak su getir, olur mu?
Evet. Tabii.
Teşekkürler oğlum. Bir şey mi var? Gergin görünüyorsun da önemli bir işin mi var yoksa?
Aa, evet. Aslında Malişka'yla konuşmam gerekiyor babaanne. Buradan sinirli çıktı.
Hmm. Evet. Onu giderken gördüm. O yüzden su isteme bahanesiyle seni durdurdum. Malişka gitti ve arkasından da Kiran gitti.
Kiran teyze de mi buradaydı? Ah tanrım. Ah, babaanne göreceksin şimdi kesin büyük olay çıkaracak.
Neden? Ne yapacakmış?
Yani ben sinirle aptalca bir şey yapmasından korkuyorum. O yüzden gidip bir bakayım.
Dur Rishi. Yanında Kiran var. Bırak kızıyla kendi ilgilensin.
Ama Malişka'nın sinirini biliyorsun babaanne.
Neden sinirli olduğunu anlıyorum. Çünkü ne de olsa senin büyüğünüm. Bu yaşıma kadar onun gibisini çok gördüm. Aslında bu senin iyiliğin. Sen temiz kalplisin. Herkesin iyiliğini istiyorsun. Kimseyi, kimseyi üzgün görmeye dayanamazsın. Ama oğlum, zaman zaman kalbinin sesini dinlemen gerekse bile bazen de kendini düşünmen gerekir, değil mi? Ve Artık Lakshmi ile evli olduğun gerçeğini de kabul etmen gerek. O senin karın. O yüzden de Lakshmi'nin yanında olman gerekiyor. Bırak Malişka kendi hayatına devam etsin. Sen olmadan tabii. Oğlum, eğer sen onun elini bırakırsan o da seninkini bırakır elbette. Eğer sürekli onun için endişelenirsen o zaman da hala onu sevdiğini düşünür. Yanında olmak ister. Bak oğlum, bırak hayatına devam etsin ve sen de kendininkine. O kendi hayatına devam etsin, sen de Lakshmi ile birlikte hayatına devam et. Eğer bu adımı atmazsan o zaman ikiniz de Lakshmi'ye büyük haksızlık etmiş olursunuz. Demek istediğimi anlıyor musun?
Evet babaanne. Ben sadece Malişka'nın o sinirle kendine zarar vermesinden çekiniyorum, o kadar.
Öyle bir şey olmayacak oğlum. Bazen insanlar karşı tarafın ilgisini çekmek için böyle yollara başvurabilirler. Ona hiçbir şey olmayacak. Annesi yanında oğlum ve bir anne çocuğuyla nasıl ilgilenmesi gerektiğini bilir. Gerisi kısmetimize kalmış artık. Hadi şimdi git. Lakshmi'nin yanına git oğlum.
कोमल शीतल आए रे मधुर बेला, चंचल उज्जवल आए रे मधुर बेला, धीरे धीरे काहे सताए रे तू मेरे मन को, काहे जलाए रे तू, छेड़े मोहे काहे तड़पाए रे, काहे मुस्काए रे, काहे इतराए रे, चिड़चिड़े तेरे बावरे नयन, छेड़े मोहे काहे तड़पाए रे, काहे मुस्काए रे।
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.